Projenin amacı, Türkiye'nin en aktif deprem kuşaklarından Alp-Himalaya deprem kuşağında olmasından dolayı ülkemizdeki deprem riski yüksek olan illerin depremden sonra en az can kaybıyla kurtulmasını sağlamaktır. Projemiz çığ ve heyelan gibi diğer afet durumlarında afetzedelerin bulunmasında da kullanabilecektir.
Çözümümüz, bir drone'un yaptığımız bilekliğe ya da telefona bağlanmasıdır. İki amaçla yapmayı planlıyoruz. bir. Wi-Fi vericisi, iki. Radyo frekansları kullanarak. Hangisi daha iyi performans verirse onu kullanacağız.
Projeyi yazarken Flutter teknolojilerinden yararlanacağız. Veri tabanı kısmında ise Firebase, S Q L, MySQL tarafından en performanslı olanı seçeceğiz. Kazazedelerin konumunu gelen sinyal gücüne göre bulacağız.
Böyle bir projenin araştırmalarımız sonucu olmadığını gördük ve biz de bu teknolojilerin imkanları ile böyle bir proje tasarlamaya karar verdik. Yerlilik kısmında ise uygulamayı ve donanımı yazan yerli mühendis adaylarımızdır. Mühendis adaylarımız insanlık yararına teknolojiler için çalışmaktadır.
Sorunumuz enkaz altında kalan afetzedelerin enkaz alanındaki konumu ile sağlık durumunun bilinememesi ve bundan kaynaklı kurtarma çalışmalarında oluşan yavaşlık.
Drone'un bağlantı kurması için kullanacağımız yöntemi test ederek bulacağız. Buna göre Wi-Fi sinyalleri veya radyo frekansı kullanacağız. Geliştirme kartı olarak ise Arduino geliştirme kartı kullanacağız.